Efendim merhabalar. Şimdi yanımızda Tefal'in FV9848 model bir ütüsü var. Şimdi bu üründe buhar vermiyor, su akıtıyor gibi bir şikayet var. Şimdi görüldüğü üzere ürün buhar veriyor. Hani kırışıkları açmama gibi de bir şikayet yazılmış. Şimdi bu ürünün kırışık açmaması artık mümkün değil. Ürün çünkü 3200 watt gücünde. Bakın şurada 260 gram turbo buhar, yani şuraya bastığınızda 260 gram turbo buhar veriyor. Otomatik buhar fonksiyonu var. Otomatik kapanma fonksiyonu var. Ve antikalk, yani şu arkadaki şurada görülen mikrofiltre kısmı. Şöyle göstereyim. Mikrofiltre. Kireç temizliği. Şimdi ürünümüzde yani kırışıklığı açmamasının nedeni, şimdi ilk neden ve en önemli nedeni ürün, yani çamaşırlar yıkanıyor, kıyafetler yıkanıyor. Şimdi bunları yıkadıktan sonra ürün nemliyken, yani kıyafetler nemliyken ütü yapılması gerekiyor. Ütü, yani kırışıklar artık sabitleştiğinde, yani 5 gün, 6 gün, 10 gün neyse eğer ütü yapılmazsa böyle kırışıklıklar, kumaşlar taşlaşıyor. Yani sadece bu ütü değil, dünyanın hangi markası, hangi model ütüsü olursa olsun burada o kumaşı açma işlemini maalesef yapamaz. Yani bunlar Tefal'in en üst segment ürünleridir. Görüldüğü gibi Ultimate Tour modeli, bunun başka bir modelini daha tanıtmıştım. Yani bu ürünler gerçekten iyi ürünlerdir. Ama dediğim gibi yani şimdi bu kumaşlar artık 5 gün, 6 gün beklerse, hiçbir işlem yapılmadan bekletilirse maalesef dediğim gibi bu tip sorunlar yaşayabilirsiniz. Açma sorunları yaşayabilirsiniz. Yani bu sadece bu ürünle ilgili değil. Hangi marka, hangi model olursa olsun, dünyanın en iyi ütüsü de olsa maalesef bu açma işlemi yapmayacaktır. Şimdi buhar vermiyor şikayetine gelince, şimdi buradan çıkan buharı ben şeyde görebiliyorum. Telefonun ekranında görebiliyorum. Gayet başarılı şekilde buhar veriyorum. Hiçbir sorun görünmüyor. Yalnız kireçlenme var. Bu kireçlenme sadece bu ütü için değil, bütün ütülerde vardır. Marka model fark etmeksizin bütün ürünlerde kireçlenme sorunu maalesef oluyor. Bu dediğim gibi ürünün kendisiyle ilgili değil. Yani hiçbir ürün kireç üretmez. Bunlar tamamen kullanılan suyla ilgilidir. Suyun içindeki kireç yok edilemeyeceği için kirecin de önüne maalesef geçilemiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu FV98 serisiyle ilgili bir bakım talimatı da vereyim, ekleme yapayım. Şimdi burada ürünümüzün bu kısmı, yani fişe takıyoruz. Şurada fişimiz var, takıyoruz. Ürünü maksimum seviyeye alıyoruz. Maksimum seviyede ürün ısındıktan sonra ürünün içine su dolduruyoruz. Şöyle doldurayım ben. Ürün tamamen ısındıktan sonra bakın şurada şu kısımda buharla ilgili kısım var. Bakın şurada bakım kısmını gösteriyor. Şuraya yakından göstereyim. Bakın şöyle. Şuraya aldıktan sonra aynı zamanda çok buhara basıyoruz. Bu işlemi yaptığımız esnada ürün tabanından su akıtmaya başlayacak. Bu su akıtma işlemi sırasında da ürün içerisindeki, yani taban kısmında biriken kireçler tabana gelmeye başlayacak. Şöyle görüldüğü gibi kireçler gelmiş. Ondan sonra yani Scotch Brite'in yeşil sert yüzeyiyle de şuradaki lekeleri ıslatarak Scotch Brite'ı silebileceksiniz. Ürünün bakımı da bu kadar basit ve kolay.